Merhaba arkadaşlar. Ben Ali. Bugün bugün yeni bir telefon aldım. Dur lan, kameraya yaklaşacak mı? Yeni bir telefon aldım tabii ki de. Allah, benim donlar gözüküyor. Hemen hemen. Donlarım çıkmasın. Bugün ne yapıyoruz? Allah, benim robot benim falan çıktı. Daha vektör gelmedi. Ama yakında burada olacak. Telefonum Red, Redmi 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 on dört Redmi Note on dört Pro. Lan ne on dört Pro ne? Şundan çeki bu kıvan. Allah belamı vermesin beni. Bu yeğenimin battaniyesi burada kalmış. Ne ne diyor? on dört Pro ya. on üç Pro lan, on üç Pro. Olsaydı kamerası şöyle kara kara olurdu. Kara kara çekerdi hepsini. Doğru söylemiyor muyum? He? Bu, bu olduğu için yuvarlak yuvarlak gösterir. Benim gözüm yuvarlak, bakın. Şaka şaka. Değil. Allah, ne yapak ki ya bugün? Belli değil, ne yapak? Asker olacağım ben tabii ki de. Hemen asker kıyafetine hazırlanayım durun. Tabii ki de asker olacağız. Balkonda yabancı insanları öldüreceğiz. Ne öldürmesi? Ne yapacağız? Güzel bir asker olacağız. Şakacıktan böyle yapacağız. Hemen silahlarımızı aldık. Benim kılıcımı aldım. Her şeyimi aldım artık. Asker. Kılıcı şuraya koyayım. Hazırlanıyorum çünkü. Ayıp çünkü. Selamünaleyküm aslan. Silah da burada. Devam. Oğlum zaten gece görüş. Allah! Oğlum bana lan. Telefon ne koyayım? Boncuk, ne yapıyorsun lan? Bu da benim yeni kuşum, göstereyim ben. Bu da benim yeni kuşum. Boncuk ismi de erkek. Erkek bir kuş. Boncuk. Bakın burada. Burada. Boncuk ne yapıyor lan? Erkek. Şarkı da dinleyebiliyor ama önce bir şey yapak. Hadi hazırlanıyorum. Askerlerimi hazırlıyorum. Nerede?
Bunu nereye de koyacağız durun. Bunu nereye koyacağım bu kabanı? Buldum. Tabii ki de. Benim diğer spamım, spamı koyacağım. Olur mu? Olur bence. Silah orada kaldı ama bir şey olmaz. Alırız. Alırız kardeş lan biz şunları. Alırız lan. Hmm. Olur şöyle dursa. Şöyle dursa. Bak şöyle dursa. İyi, hemen alıp geliyor. Boncuğa bakmaya. Boncuk bak, senle beraber asker oluruz, bir bok etme. Etme. Ama şimdi ilk askerimizi yapıyoruz. Ama hava çok sıcak. Şapka takmam gerek. Hemen geliyorum. Siz burada bekleyin, tamam mı? Ben de dur. Necati. Necati Bey. on yıldır size inanamıyorum. Şapkamı taktım geldim. Tatildeyim çünkü. Ne tatildesi? Evdeyim ama yakında tatile gideceğiz. Orada da video çekeceğiz. İlkini yapıyorum. Olmasın böyle. Zaten o cam zaten ikisi de açık. O camlar zaten açık. Ha, ateş! Ne ateş etmesi be? Biz askeriz. İlk ateşimi yapacağım. Kamera güzel gösteriyor mu arkadaşlar? Hani yeni aldım ya telefonu. Babam aldı mesela. Bana babam aldı. Bugün aldı. Dün aldı. O yabancı var orada. Hemen asker. Hemen arkadaşlar bize yabancı var. Göstereyim durun. Şurada. Göstereyim. Şurada bir tane yabancı araba var. O siyah araba bizim. Zaten. Zaten o siyah araba bizim. Anladınız mı? Evet. Hemen göstereceğim. Şey var. Hayır. Ateş. Nişan al. Ateş. İlk ateşimi ettim. İki ateşim. Arkadaşlar şu an ben bloğumu nereye kadar vurayım?
Ya ateş ediyorum. Gelin buraya. Allah. Arkadaşlar ne yapacağız? Ateş ediyorlar. Arkadaşlar beni burada izleyin. Nasıl? Burada bir tane adam var. Enes Batur Dolunay gibi böyle yapıyorum ya. Öyle yapıyorum ya. Enes Batur Dolunay şarkısında. Pat. Sineği öldürdüm elimden. Sinek midir nedir? Onu öldürdüm. Küçük sinek öldürdüm elimle. Ya da bunu öldürdüm. Bak böyle bak. Enes Batur Dolunay var ya böyle yapıyor. Nasıl adamları öldürdüm. Başka adam yok tabii ki de arkadaşlar. Arkadaşlar durun. Hemen şuradaki bir tane asker öldürüp geliyor. Gel lan buraya, ateş çıkıyor. Allah yardım edin, ateş çıkıyorlar. Mermi bitti. Şimdi şu evden vurmalıyım. Hayır, adam öldü son anda. Çocuklar son anda öldü arkadaşlar. Adamı öldürdük. Çar. Bir beşlik. Şu an, an. Çok kötüyüm. Çok korkuyorum çünkü beni anında öldürebilirler. Şu an biz ben video çekiyorum. Burası İstanbul. Hiç kimseyi öldüremezsin. Tayyip Erdoğan kim? Tayyip Erdoğan ya Tayyip Erdoğan ta ya Tayyip Erdoğan aklımda niye Tayyip Erdoğan çıkıyor ya? Ah, arkadaşlar çünkü buradaki polisler hemen onları bulup dövüyordur tabii ki de. Daha vektör gelmedi. Kısaca pazar günü gelir. Bilmiyorum, tahminimle pazar günü. Annem hep pazar günü gelecek galiba. Videom bu telefondan ilk ben niye bu Şu an bir tane ses geliyor. Hayır, bir tane adam var. Lütfen beni izleyin. Bir tane adam var.
Al şunu. Oy. Evet. Bu iyi olabilir biraz. Biraz. Adamları öldürdük. Adamları öyle bir yaptım ki. Uçtuk, uçtuk, hayli oley. Öyle bir adamları öldürdük ki arkadaşlar. Siz de bana yardım ettiniz. Orada tebrikler ettiniz. <laughs> Hani tebrik. Ya oradan bana. Ne, benim yüzüm mor olmuş. Çünkü burada cam var. Filmli cam. Film yaptırdık ya benim camıma, balkonumun camına. Onun için böyle turuncu, böyle turuncu. Şimdi e, buralar turuncu değil. Turuncu oldu. Her yerim turuncu. Mor mor benim kafam. Ya kafam karışmış. Burası normal renk, burası mor. Morların kralı. Tabii ki de mor. Ama saçım da iyi olmuş he. Şimdi bugün ne yapacağız? Şimdi. Hayır. Hayır, bir tane daha adam bize saldırıyor. Arkadaşlar siz orada bekleyin. Öldürdük, son anda öldürdük. Videonun yavaş yavaş sonuna geliyoruz arkadaşlar. Vallahi yavaş yavaş sonuna geliyor. Bir tane adam var. Ben orada bekleyin. Öldürdüm arkadaşlar. Bu arada videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Vektör geldiğinde hemen videoyu çekeceğim. Görüşürüz. Bye.